Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Berra var. Hoş geldin Berra.
Hoş bulduk.
Berra ile VS atacağız. Yan hesabımdan oynuyor şu an. Berra.
Bilgisayarda.
Onun da hesabını göstereyim şuradan hatta. Pro Berra. Şöyle bir hesap işte. Hadi bas Berra, oynayalım.
Piper.
Piper vs atıyoruz. Mor Cenneti arkadaşlar.
Piper'la hiç iyi oynamıyorum.
Bir.
Hayır, nasıl ya?
Ben rüyamda büyük anneannem öldü
İşte bu. İki.
Bilgisayar bu.
geldi dedim. Rüyamda büyük anneannem öldü geldi dedim.
Kumsal sus.
Rüyamda.
Biz ne yapalım?
Bir tek bunda dedim.
Tamam.
Ekran kartımızı.
Çok iyi. Evet. Orayı kestim, merak etme.
Ah. Nasıl ya? Sıfırım o. Böyle bir şans.
Yeah. Gel bakalım Berra. Pardon, Pro Berra mı demeliydim. Çok iyi. 15 oldu. Arkadaşlar şu an bilgisayardan oynadığı için kötü oynuyor. <laughs> Normalde fena oynamıyor.
Ya bu nasıl bir oyun? Ben Piper'ı sevmiyorum.
Her zaman öyle öyle.
Oynuyorum.
Kaç rütbe Piper'ın Berra?
Bilmiyorum. Ekran çok iyi.
Hadi sen beni öldür. Ne oldu?
Bir yere girdim.
Burası bas oraya. Hadi. Hadi öldürdün beni. Hadi izin verdim. 3 olan kazanıyor. Birim. Şimdi hesaplaşma giriyoruz.
Ben senden bir tane bakayım artık.
Arkadaşlar benim şurada bir haritam var.
Bir var mı? Adrian'da var. Bir dakika. Vardır. Ya da B mi? Evet, ben B oynarım ama bir dakika.
İstediğin karakteri alabilirsin.
Aa, evet ya B.
Herkes istediği karakteri alsın.
Şu an istediğim karakter. Tamam.
Benim ne aldım biliyorsun.
Ya. Ya. Ya.
Arkadaşlar, haritayı görüyor musunuz ya? Kumsal.
Kumsal sus.
Berra, haritayı görüyor musun?
Bu ne be?
Bomboş bir harita yaptım.
Ya hayır.
Boom! I on the one.
Tuşa bakalım. Gitme tuşu.
2, 3. Şimdi senin istediğin bir harita da yapalım. Savaş topu atalım mı? Savaş topu vs.
Bakayım. Tamam.
Seçeyim bir tane şuradan.
Karakter istediğin değil mi?
Anlamadım.
Karakter istediğin mi?
Tamam.
Kolumu kanıyor çıkıyor.
Temiz.
Ben oynamak istemiyorum. Ben oynamak istemiyorum. İstemiyorum. Oynamak istemiyorum. Oynamak.
Tamam. Arkadaşlar şu an girdik. Bakalım Berra ne almış? Aa, botlar da mı var ya?
Neyse artık. Ama sizin daha iyi. Nani var.
Arkadaşlar bir. I am the one, the one, the. Fight Club.
24 saat anneme
Bebeğin ağzından emziğini almak kadar kolaydı. Hadi bir de savaş topunda teke tek atalım.
İyi.
Bu bonus part arkadaşlar.
İkiniz şey oynayabilirsiniz.
Bonus part bu arkadaşlar.
Bu sefer ne aldım burada?
Hadi tamam bas.
Aa, aksesuarını değiştir.
Domex bu Jess. Jess aldım. Hadi keşke Jess almasaydı.
Nereden biliyorum?
Şimdi beni yener bu.
Gel lan. Hadi yavaş git, yavaş git. Doğdum doğdum hadi.
Ve bum, tatlı mı quiz mi? Tatlı mı tatlı mı quiz mi sana ne lan? Kafalar fena.
Gitmiyor lan. Hayır.
Tatlı mı quiz mi? Tatlı mı?
Ya tamam ben
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
bilgisayardan.
Görüşürüz. Bay bay.